Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir pubg videosuyla sizlerle beraberim. Şu anda Erangel'de ön cephede kaldığımız yerden devam ediyoruz. Büyük bölgeye atladım, özel bölgeye atladım. Burada hızlıca güzel lootumuzu yapıp herkesi avlayıp balona binip şehir merkezine doğru inmek istiyorum. Ya benden başka birkaç tane inen gördüm ama onlar bulmak biraz sıkıntı. Çünkü burada her an her yerden birileri zıplayabiliyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz beyefendi gibi yüzüme niye bakıyorsa kardeşim. Gördüm beni ateş etmeye başla. Neyin düşünme payı bu? Abi ayak sesi yok ama haritada ayak şeyi var. Ne oluyor lan? Allah'ım sen var ya, ne çakalsın ne çakal. Sesini duymam ama haritada da gözümüz vardır yani bizim ha. Her attığın adımdan haberim olacak lan bundan sonra. Önümde de bir ses vardı, duyuyorum. Dikkatli dikkatli çünkü bir her an her yerde zıplayabilirler burada. Gördüm seni. Tamam tamam tamam, sıkıntı yok, gel. Helal sana, zıpla bakalım. Havada alırım böyle. Allah'ım bir mermi bile vuramadı, yazık ya. Vallahi üzüldüm abi. Güzel de cesaretli de adammış ama işte mermi tutmayınca hiçbir anlamı kalmıyor bu cesaretin. Geçtiğimiz günlerde de doğum günümdü. Hangi gün olduğunu söylemeyeceğim, zaten bilenler biliyordur. Instagram'da mesela kutlayan herkese çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağ olun, var olun. Birlikte büyüdük be. yirmi üç olduk. Şimdi Pochinki semalarında duruyorum dediğim anda çatışma. Oo! Bana mı lan o? Lan ben de diyorum ki bu çatışma sesi niye bu kadar net geliyor? Meğerse benimle çatışıyorlarmış. Güzel bir pozisyon alalım. Bu adamlar şimdi oraya fokuslanacak. Ben şöyle sağdan bir konum belirleyeyim kendime. Oo bak gördüm seni, o eve girdi. Tam şu adrenalin lan lan heh. Bak heyecanlandım. Adrenalini şöyle bir basalım abi bak. Lan sen çatıya mı çıkacaksın? Çık çık, bekle. Bekle. Bak bana doğru. Bak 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 bak, bekle. Zınk. Lan oğlum bu A M R'nin bu olayı çok iyiymiş lan, şimdi fark ettim ha. Pek kullanmıyoruz ya. Bak bir daha bana, seni de alayım da ondan sonra anlatayım. Direkt sıkınca hiç reload etmeye gerek kalmadan sıkabiliyormuşsunuz. Bu güzelmiş. Ben de diyorum bunun özelliği ne ya? Buymuş demek ki <laughs> özelliği. Senin ağzını yerim ben. O adam benim, kimseye bırakmam. Sen direkt şöyle alabilir miyim? Ölmedi adam. Neyse dur bakalım. Aha ses var burada da. Çok sağ... Abi sesler çok karıştı. Sola mı bakayım, sağa mı bakayım ya? Pusucu. Oğlum bekle, senden intikam almaya geliyorum. Şu ileride birileri vardı abi de hiç pozisyon vermiyorlar. Bak bir tanesi şimdi eve doğru koştu. Diğeri de sanki zaten evdeydi ama. Bu diğerin beni öldüren lan. Oğlum her şeyimi çaldın, şimdi arabamı mı çalacaksın? Sen nasıl bir yaksın, affedersin de Hamza ya. Sen nasıl bir şekilsin oğlum? Bak bot kardeş, bir müsaade et, gözünü seveyim. Şurada intikam yemini etmişim. Geri gelmişim, adam almışım. İleriden bana bakıyorlar. Headshot'ı koymuşum. Allah ne verdiyse tarıyorum, yemin ederim. Şuraya şu smoklu can doldurmayı atalım. Hamza'dan lootumu geri almak istiyorum abi. Şu andaki ana hedefim bu. Tamam şimdi sıra şu karşıdaki adamlarda. Direkt bunlara doğru ilerleyeceğim abi. Altta üstte birileri var sürekli. Ben anlamadım ki nasıl bir şekilsiniz.
Abi ben niye M yedi yüzde sıkıyorum ki? M dört varken niye zorluyorum ki uzak mesafe M yedi ile yani bilmiyorum. Bendeki de farklı bir fantazi. Şunlara böyle bir uzaktan bomba atalım çünkü arkadaşı var sanırım. Ayak sesini falan duydum. Oo, smoke falan atıyor. Kesin arkadaşı var. Hadi baba. Hadi baba. Nereye gitmiş olabilirsin lan? Bütün odalara atıyorum işte bomba. Öl bir tanesine. Şaka mı lan bu? Al tam molotof da atayım. Öl ama artık bir şekilde. Aga adam ölmüyor. Oğlum evi paramparça ettim. Nereye gitmiş olabilirsin? Burada mı arkadaşım tutuyor acaba? Allah Allah. Şimdi arkalanmak da istemiyorum da nerede bunu smoke atan? Burada da yok. Şaka mı lan bu? Ha? Allah senin cezanı vermesin Umut'cum ya. Çok korktum. E arkadaşı nerede senin? Abi bu nasıl bir pusma şeklidir? Smoke atıp arkadaşını kurtarmaya gelmiyorsun. Oo, M yirmi dört buldum Umut'cum, çok sağ ol. Vallahi M yirmi dördü alır yoluma bakarım. Arkadaşla uğraşamayacağım arkadaşlar. Bir saat pusuyor adam. Böyle bir şey var mı? Anın oğlum. Bir saniye dur dur dur. Ya gerçekten bu arkadan sıkma olayına bayılıyorsunuz değil mi? O arkadan sıkma olayına bayılıyorsunuz değil mi? Topuklarına sıka sıka alırım işte böyle. Bir saattir seni arıyorum, yoksun, gideceğim zaman gelip sıkıyorsun. Ayıptır be kardeşim be. Çok korktum, öleceğim diye çok korktum. Arkadaşlar şöyle dağın tepesine konum aldım dediğim anda araba da bulduk burada bir tane. Bu arabanın sahibi kim, nerede, nerede, ne zaman, nasıl. Güzel böyle götüm götüm ilerleyeceğim. Çok fazla kimseye açık vermeden ama nerede olduklarını da inan bilmiyorum. Önümden ses gelmeye başladı. Yavaştan öne doğru ilerleyelim bak. Tek tek azalıyor millet ha. Beni bilmiyorlar diye düşünüyorum. O yüzden böyle sakince gideceğim. Nerede oğlum bu adamlar? Az önce buradan sesler geliyordu. Duydum sesi. Abi çok kötü açıdayım ya. Görmüyorum ki kimseyi. Nerede lan? A- Göster. Al tamam, al sana molotof al. Al. Neredesin? O ne lan? Oğlum nerede bu? Göster artık. Abi adam göstermiyor. Hayır Erdem ya. Biz şunu atabilirsem ölmem be. He? Görmedim ki. İnanıyorum abi, bu sefer şansım yaver gidecek. Şöyle hızlı bir şekilde silahlan buldum. A K artı U M P. Burası için güzel bir başlangıç. Adamlar da gördüm. Bak bakalım bana. Al sana bir tane molotof. Sen orada belki girdin çıkmayacaksın. Arkamdan da ses geliyor. Şu arkamı bir alabilseydim aslında. Korkmazdım. Aa, U M P'm var. Aa, var ya silahım yok sandı. Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun hoplayıp zıplayıp? Bu oğlum siz arkadaş mısınız değil misiniz? Nerede lan bu? Kim nereye at? Neredesiniz? Ha?
Bak bak manyağa bak. Molotof atıp üstünden zıplıyor. Ayin mi yapıyorsunuz oğlum burada? Buradan birileri gidiyor. Seni şöyle bir aşağı alalım. TikTok mu? TikTok'tan da beni takip edebilirsiniz arkadaşlar bu arada. Allahu Ekber deyip bunun dışında da bu da TikTok. Kesin TikTok'tan takip edin bakın. Güzel komik videolar atıyorum. Daha da sık atmaya çalışacağım yani. Bir fikir de verebilirsiniz ne atayım hakkında. Oyun değil. P U B G Mobile değil. Burası bitti gibi. Arabamız da var. Hızlı bir loot bakayım abi ben burada. Tam önüme işaret fişeği atıldı. İşaret fişeği loot'u düşüyor. El vardır, ele olur el. Dil vardır, dile olur dil. Loot vardır, loot'a olur loot. Bilenler anladı. Oo, solumdan da çatışma sesleri. Ben buradan bir götüm götüm uzaklaşayım direkt. Direkt de alacağım ya. Ne olacaksa olsun aga, da oyunun başındayız. En fazla yeniden doğarız. Adam loot'u almış, modemi sökmüş götürüyor da. Sen nereye bakıyorsun aslanım? Ne, ne çeşit bir tipsin lan sen? Buna yalnız birisi sıkıyordu arkadaşlar. Kilimizi çaldırmamamız lazım. Bunu benim direkt öldürmem lazım. Güzel abi. Heh. Nice. Şimdi buna kimse gördüm seni de. Ne yapıyorsun lan? Aspirin Ali. <laughs> Aspirin Ali nasıl bir nicktir arkadaş? Oo, A U G'u da almamış. Ne vardı lan? A W M mi vardı? Dur bakalım bir. A U G'u alamayacak kadar ne almış olabilirsin ki? A M R varmış. A M R'yi almış. A U G'a yetiştirememiş. Anladım. Tamam, sıkıntı yok. Güzel abi. A M R de iyidir. Sevmeye başladım bu silahı da. Adam mı lan o? Vallahi adam o. Bak bak atla. Havada alırım. Oy, ne güzel yedi, ne güzel. Acaba bunun arkadaşı var mıydı? Of var ya, bayılıyorum bu havadaki vuruşlara be. Şimdi bunun arkadaşı nerede? Direkt ölmedi çünkü. Bir de adam kaldırma yerindeler. Ama buggy sesi. Vallahi buggy geldi. Kaç kişi geldi? Nasıl geldi? Niçin geldi? Nereden geldi? Gördüm seni. Sen de mi zıplayacaksın? Sen de mi hoplayacaksın he? Ne yaptın? Lan yatma. Kalk kalk. Şşş. Oldu mu? Yakıştı mı şimdi bu ya? De bunlar farklı takımmış galiba abi. Direkt ikisinin ikili gelmedi çünkü. Diğeri nerede lan? Heh. Bak kardeşim, seni yumrukla öldüreceğim çünkü zaten çok güzel yedin. O yüzden hiç seni zorlamayacağım. Mermi harcamayacağım sana. Teşekkür ederim bu güzel vuruş için. Aha. Neden sıktı o? Kulübenin oradan sıkmış. Tamam bir saniye abi. Şunu bir şurada bir avlayalım. Sen çok güzel oradan millete sıkıyorsun. Oo, solda da çatışma sesleri var. Bak bakayım biraz, çok iyisin. Dur bir. Zınk. Ne? Oğlum neye takılıyor bu mermi? Şaka mı? Abi bayağı yukarıdan vuruyorum. Nasıl, neye takılabilir lan o mermi? Tamam abi, dibine gireriz biz de, sıkıntı yok. Bu sol tarafta birileriyle çatışıyor. Biz de buradan bunu avlamaya çalışalım. Şöyle konumumuzu aldık. Beni gördü galiba. O eğim bile koymuş. Ne kadar oynak bir adamsın. Anladım, sen onları yemedin ya, bunu yemek istiyorsun sen. Heh. Sen amaç bu A M R'yi ben benim anladım ben seni. Sen kimle çatışıyordun? Bakalım buradan.
Ha, geliyorlar. Size de şöyle bir tane A M R'nin mermisi az olunca kıyamıyorum. Tamam, size şöyle. Aa, yanacak galiba, patlayacak. Dur bakayım. Al bakayım, patla. E, patla. Abi böyle bir şey olabilir mi? Adamlar patlamıyor ki. Oo, kaç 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 kaç. Normalde direkt pushlayacaktım bunların üstüne de yok. Arkadan da birileri sıkıyor, sıkıntı abi. Güzel bir canımızı toplayıp ondan sonra kapışalım bunlarla. Aa, arabayla geldi birileri buraya. Gördüm seni. Kaç kişi acaba bunlar? Oo, sen bir zıplasana. Bayılıyorum havada fotoğrafınızı çekmeye. İnanır mısın Resulcum? Resul Tırın. Vallahi kusura bakma kanka da çok güzel yedin. Şimdi bunun sanırım arkadaşı da var. O yüzden şöyle bir dikkatli dikkatli gidelim abi. Şöyle aldım elime bombaları, ata ata gideceğim. Şöyle bir say bakalım bir. Say bakalım iki. Say bakalım üç. E ama bir yandan da artık öl. Yok abi, yemiyor. Lan bir tane daha smoke. Hadi bir tane smoke benden. Lan bir saniye. Abi ben yine niye taş taşı alıyorum bu oyunu? Niye taş taşı alıyorum? Mentalim bozuluyor benim ölünce direkt be. Abi çok güzel gidiyordum. Niye ölüyorum ki? Ben bu ölüp dirilme olayını sevmiyorum zaten arkadaşlar, açık söyleyeyim. Şöyle bir loot'a doğru geldim. Adam arıyorum ama adam da burada varmış. Evet, bir saniye şöyle bir konuma alalım. Al gel gel gel. Zaten benim, benim zaten kaybedecek bir şey yok abi. Ben ciddi anda ölünce yok abi ya. Bütün mental gitti. Yine on iki kill bin dokuz yüz hasarla öldüm falan. Arkadaşlar bir kere ölünce ben bütün şeyim bozuluyor nedense ya. Tekrardan o loot'u yapmak falan filan soğuyor elim. O yüzden iki kere böyle öldük. Ama eğlenceli oyunlar yine de, yani güzel heyecanlı oyunlardı. Umarım sizin hoşunuza gitmiştir. Daha fazlası için videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Babamla bir video yapabiliriz belki. İstiyor musunuz? Yorumlara yazın. Bir kutu açılımı yapabiliriz. Hoşça kalın. Bay bay.